Takvim Gazetesi, Özgür Bey'e anlatır gibi anlatıyoruz. Ya hiç aklımızda yoktu durup dururken. Ben de ne olsun, senin paraların var babacığım. Sümeyye'ye otuz otuz beş gitsin mi babacığım? Nereden baksan ahmakça. Hulusi Akar boykotu böyle yorumladı. Peki Hulusi. Çalanların yüzüne tükürülür. Kılıçdaroğlu kurultayda aday olmayacağını duyurdu. Çalanların yüzüne tükürülür. Ben çalmadım sözleriyle İmamoğlu ve ekibine hırsız imasında bulundu. Hayır, siz milyonlarca insanın gençliğini çaldınız. Mevzu para pul değil. Üst geçit. Avrupa güzeli Güler Erdoğan bayram tatili için Giresun'a geldi. Gece bardan çıkıp otomobiliyle polis kontrol noktasına girdi. Alkollü olduğu tespit edildi. Erdoğan da aracı bırakıp üst geçide gitti. Buradan yola düşünce üzerinden otomobil geçti. Oracıkta hayatını kaybetti. Ekipler intihardan şüphelendi. Üst geçit. Düşünsenize, ailenizden biri feci şekilde can veriyor. Ardından Takvim adlı gazetede bir tane kereste böyle bir haber yapıyor. İnsanlar dava açıyorlar mı acaba? Çok da genç kızmış, yazık olmuş. Olay adam Mourinho. Jose Mourinho'nun Okan Buruk'un burnunu sıkması dünya basınında geniş yer aldı. Kendi manyaklarımız yetmiyor gibi yabancı kontenjanıyla ithal manyak getiriyoruz. Bu delilik bu. Geçelim.